Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dondurmacı Rod oynuyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, Dondurmacı Rod oynuyorum. Ya evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Böyle bir işleri varmış işte, bilmiyorum. Does if I cross on going from maybe play Dondurmacı Rod 3. Evet. Pencereyi açacağım. Burada arkadaşlar Dondurmacı Rod oynamayı hala da biliyorum. Herhalde Dondurmacı Rod 3'te kapıyı açıyoruz. Hemen arkadaşlar, ben bunu biliyorum bu arada. Siz de benden bakıp oynayabilirsiniz. Şimdi ilk önce ben geliyordum. Eskiden çok oynuyordum bu Dondurmacı Rod'u arkadaşlar. Ya baba ya. Şimdi arkadaşlar burada bir yerde anahtar olacaktı. Ben bir anahtarın olduğu yer burası. Siz de buradan bakabilirsiniz. Altın anahtar arkadaşlar. Onu açayım kapıyı. İzleyeyim bakayım.
Hey, you!
Yeah, you tell me, sweet little boy.
Yes, you! You know you have Liz, and I want you to release her.
Liz? I think you're confused, boy.
No, It's you.
Ne oluyor lan?
I saw her in the trunk of your dirty van. If you don't release it, I'm gonna fry your brain with this shotgun that I made myself.
Biz geçelim arkadaşlar bunu. Şimdi hemen açayım kapıyı. Arkadaşlar. Buraya geldik lan biz. Hemen arkadaşlar. Açılık. Bir inşallah bize zarar vermiyordur. Arkadaşlar. Hemen arkadaşlar açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi haritayı aldık. İlk önce biz bir start'a gidelim. Bakalım ne yapacağız. Ne stop style. Geldik start'a. Geldik şimdi. Şimdi dondurmacı Rod zaten bize zarar vermiyor arkadaşlar. İlk önce bir kere daha dondurmacı Rod. Şimdi arkadaşlar, şimdi bizim buna girmemiz lazım. Açılmadığı için arkadaşlar bence başka bir yere gideceğiz. Şimdi kapıyı şuraya gidelim bence arkadaşlar. Şuraya gidelim.
Gideyim. Tamamdır. Şuraları gezek birazcık arkadaşlar. Ben oynamayacağım. Sadece gezeceğim. Böyle neler varmış diye. Böyle evler var arkadaşlar. Şöyle. Kapılar açılmıyor. Ben bu dondurmacı Rod'u bulacağım diğer bölümde arkadaşlar. Dondurmacı Rod'dan kurtulacağım. Arkadaşlar.